İleriyi gördü daima bir çift mavi göz ile.
Teslim etti geleceğimizi yarının büyüklerine.
Sevgi ve saygı duydu çocuk yüreklerine.
yirmi üç Nisan çocuklara en güzel hediye.
Nerede, nasıl fark etmez. Bayramımızı coşkuyla kutlarız.
Çocuklarla yarınlara hep umutla bakarız.
Bugün sizin bayramınız. Gülün, oynayın, eğlenin.
Bir şarkı söyleyin, odanızı süsleyin.
Çocuksunuz bayramlar, önce sizin hakkınız.
En güzel ses gülüşünüz, yayılır yurda yankınız.
Öğretmenleriniz için kıymetlidir fikriniz.
Gücümüze güç katar her zaman saf sevginiz.
Nice yüzyıllar kutlansın Çocuk Bayramı.
Tüm dünyada korunsun çocuk hakları.
İyi ki varsınız kıymetli çocuklarımız.
Bu güzel gününüzü canı gönülden kutlarız.